Bak şimdi hiç öyle gidip de pahalı kulaklıklara bakmanıza gerek yok. Size bugün yeni çıkan efsane bir kulaklık göstereceğim. Karşınızda Q C Y melobuds Pro. Adamlar ne yapmışlar biliyor musun? on bin T L'lik kulaklığın içinde olan özellikleri bin beş yüz T L'lik kulaklığın içine sığdırmışlar. dört adet farklı gürültü engelleme moduyla gelen ve bakın çevre gürültüsünü tam kırk altı desibele kadar azaltabilen çok iddialı gürültü engelleme özellikleriyle karşımıza çıkıyor. Bakın şu kulaklık var ya, yağmur, fırtına, kalabalık, cadde gürültüsü gibi kulaklıkların aldığı gürültülerin hepsinin içinden geçmiş diyebilirim. Bak sadece on dakikalık şarjla tam size bir saat dinleme sunuyor ve kutuyla bu kulaklıkları tam otuz dört saat kullanabiliyorsunuz. Yani biraz daha zorlasalar neredeyse iki günü bulacak. Cidden fiyatına göre çok iyi bence. L D A C kodekten Hi-Res sertifikasına, I P X beş suya dayanıklılık sertifikasından elli milisaniyelik düşük ses gecikme performansına kadar özellikle müzik dinlemenin dışında oyun severler için de fena cihaz yapmışlar. Birazdan özelliklerini hepsini anlatacağım ve canlı canlı burada testlerini yapacağım. Hadi o zaman daha fazla beklemeyelim. Q C Y melobuds Pro'nun incelemesine hep beraber geçelim. Evet. Herkese merhabalar. Bugün size yine şu an alabileceğiniz hem yapay zekalı hem fiyat performans hem de özellik olarak baya baya iyi olan Q C Y melobuds Pro'yu tanıtacağım. Bak çok pahalı kulaklıklar alacağınızda bu kulaklığı alarak paranızın en az yarısı cebinizde kalmış oluyor. Çünkü dediğim gibi fiyatına göre baya baya iyi özellikleri var. Bak şöyle söyleyeyim, L D A C kodekten tutun Hi-Res sertifikasına, yani High Resolution Audio açılımına sahip bu da dinlediğiniz müzikten pürüzsüz ve inanılmaz kaliteli performans alacağınız anlamına geliyor. Daha sonra kızılötesi algılama özelliğinden bak tam dört çeşit aktif gürültü engelleme özelliğine kadar bir kullanıcıya kaliteli bir kulaklıkta olması gereken her şeyi vermişler. Bu arada bu kulaklığı bana gönderen ve bu videonun sponsoru şu an dünyada en iyi kulaklık markalarının arasında ilk beşe giren Q C Y firmasına buradan teşekkür ediyorum. Detaylardan bahsedeceğim ve sizin için hepsini tek tek testlerini de yapacağım. Ama ilk önce ne yapacağız? Q C Y melobuds Pro'yu kutusundan hep beraber çıkaracağız. Ve evet, kutumuz karşımızda. Üzerinde her zaman gibi şeffaf paketleme, arkasını çevirdiğimizde resmi distribütör garantili garanti belgesi bulunuyor. Hiç buralarda oyalanmayacağım. Direkt kutuyu patlatacağım. Şöyle hemen soyuyorsunuz. Yalnız şöyle dikkat edin. Şimdi gösterdiğim garanti belgesi jelatin üstünde bulunuyor. Aman bunu atmayın. Şunu şöyle çıkartıp daha sonra poşeti yollayabilirsiniz böyle. Evet, uzatmadan hemen şöyle hızlıca kutuya bakacağım. Buraya baktığımızda yine Q C Y'nin klasik logosu burada. Üst kısımda kabartılı mı? Hayır, kabartılı olmayan bir şöyle bir renkli baskısını koymuşlar. Yalnız bak şuraya baktınız mı işler değişiyor. Bu kulaklıkta Hi-Res Audio Wireless teknolojisi var ve sesler diğer kulaklıklara göre çok daha canlı, çok daha akıcı ve inanılmaz net geldiğine dair bir iddiası var. Bir kulaklıkta eğer Hi-Res gördünüz mü abi, onu direkt alın. Ayrıca L D A C kodeki de destekliyor. Dediğim gibi hepsini detaylarına ineceğim. Aşağıya baktığımızda Q C Y'nin melobuds Pro serisi. Arkasını çevirdiğimizde burada teknik özellikler, Q R kodu, barkod sistemi. Onun dışında şöyle yana çevirdiğimizde böyle hafiften yine yaldızlı bir şekilde Q C Y'nin logosunu hem buraya bakayım, evet aynen, hem de burada var. Kutusunu bu şekilde fena yapmamışlar yine. Hemen zaten şöyle yapıyorsunuz. Şak diye şöyle açılıyor. İlk önce bir seni alacağım. Biraz sonra buna bakacağım. Bakalım kutunun içinde neler çıkıyor. Şurada bir adet kimsenin kullanmayacağı kullanma kılavuzu var. Ama yine de isterseniz bakabilirsiniz tabii ki. Bu kısımda Çince.
Buraya çevirdiğinizde de İngilizce kulaklığın arayüzünü, fonksiyonlarına falan hepsine ulaşabilirsiniz. Eğer İngilizceniz de varsa, kullanmayı bilmiyorsanız bu tarz kulaklıkları buradan bakabilirsiniz. Ben şu an bunu gönderiyorum. Evet, burada da yine Q C'ye kulaklık kutularına has bir paketleme sisteminde bulunuyor bu da kablomuz. İşte tabii ki de Type-C olacak. Artık Type-C'den aşağısı kurtarmaz bu devirde. Bunu da yakınlaştırayım. Bir ucu böyle tip A, diğer ucu ise Type-C olan bir şarj kablomuz bize karşılıyor. Şimdi burada kulak içi silikonlarımız var yedek olarak. Şöyle kameraya göstereyim. Bir çift küçük, bir çift de büyük olarak kulak içi silikonlarımız bulunuyor. Onun dışında bakıyorum. Şöyle kutumuzda herhangi bir şey çıkmıyor. Evet, kutumuzda işimiz bitti. Şimdi bunları da şöyle gönderelim. Şimdi reisi elimize alalım. Hemen şunu da buradan şöyle soyuyorsunuz. Şimdi kulaklığımızı şöyle kutusuna baktığımızda elime aldığımda hem ağırlığı fazla ağır değil, hatta hiç ağır değil diyebilirim. Hem de şöyle bir mat bir yüzeye sahip olması. Ayrıca burada yine Q C'nin logosunu görebiliyorsunuz. Benim tasarım olarak çok hoşuma gidiyor. Zaten daha önce diğer Q C inceleme videolarımı izlediyseniz abi şu mat soğukluğa bayılıyorum. Kutuyu şöyle açıp kapattığınızda hemen bakın burada bir tane ledimiz var. Bu led sayesinde bağlantılarınızı ve durumunuzu görebiliyorsunuz. Aşağıya çevirdiğimizde burada bir fiziksel tuşumuz var. Hemen yanında da Type-C şarj girişi kulak kutusunda bulunuyor. Onun dışında herhangi bir led veya giriş yok. Kutuyu açtığımızda diğer küçük reisler bizi karşılıyor. Şuradan çıkarmanız için bir jetin yapmışlar. Bunları da böyle alalım. Şimdi kulaklık kutusunun içinde model numarası falan yazılar bulunuyor. Şöyle kulaklık girişlerine baktığımızda dış tasarımdaki mat yüzeye nazaran iç kısım parlak bir yüzeye sahip. En aşağıda şöyle kulaklıkların girdiği yuvalar var. Şöyle kulaklık menteşesine baktığımda açılıp kapanma kısmı gayet sağlam. Siz de şöyle duyuyorsunuzdur. Bazı kulaklık kutuları ya çok sert açılıp kapanıyor ya da çok böyle gevşek bir şekilde açılıp kapanıyor. Onları ben sevmiyorum. Çünkü zamanla aşınıyor ve kendi kendine açıp kapanma sorunlarıyla karşılaşıyorsunuz. Ama şu an baktığımızda böyle bir şey söz konusu olacak gibi gözükmüyor. Şimdi kulaklıklarımızı şöyle jetininden çıkartalım. Şurada da kaldırmanız gereken jetinler var. Bak bak A S M R videoları gibi bak. Rahatlatıcı video. Hoppa. Diğer kulaklığımızda da bulunuyor. Bunu da böyle kaldırıyorsunuz. Şimdi elime aldığımda tasarım olarak bu şekilde. Şöyle çevirelim. Boyutları ve rengi böyle. Kulaklıkları da aynı kutusu gibi böyle mat soğuk bir yüzeye sahip. Var ya çok şık ve havalı duruyor ya. Hemen ucunda kulak içi silikonlarımız var. Burada yüksek ses verimi özelliğe sahip hoparlörlerimiz. Hemen aşağıda yine hassas ses teknolojisine sahip mikrofonumuz. Şöyle elime aldığımda gayet hafif ama kaliteli olduğunu size hissettiriyor. Yani öyle boş bir kulaklık tuttuğunuzu kesinlikle zannetmiyorsunuz. Şöyle masaya bırakacağım. Sesine bakın. Bir daha atayım. Yani size burada demek istediğim, hani hafif olmasına rağmen boş bir tenekeden çıkan sesin aksine böyle yere bıraktığımda tok bir ses çıkıyor. Güzel, özellikle tasarımı çok beğendim. Şimdi canlı canlı bir şunu deneyeceğim. Kulaklık kutusuna koyduğumda çekiş gücü çok çok iyi. Bak şunu da bir koyayım. Görüyor musun? Benim için kulaklıklarda mesela şu çekiş gücü de çok önemli. Çünkü bazen içindeki manyetik alan zayıf oluyor. Kulaklığı yollarda falan buraya takayım derken düşürüyorsunuz. Hatta bazıları bozuluyor. Bunda öyle bir sorun yaşayacağınızı zannetmiyorum. Bir de şunu göstermek istiyorum. Bilmiyorum oradan gözüküyor mu? Kulaklıkların üzerinde şu kısımlarda minik ledler var. Buradan da kulaklıklarınızın aktivitesini, anlık durumunu görebiliyorsunuz. Şu an tam burada yanıp sönüyorlar. Bir de canlı canlı şunu denemek istiyorum. Diyelim ki şöyle kapağını açık unuttunuz veya dalgınlığınıza geldi, açık kaldı. Kapak açıkken yapıyorum. Bak. Bak şu an çok hızlı sallıyorum.
Bakar mısın? Yerinden gram oynamıyor. İçindeki manyetik alanın tutuş gücü çok yüksek. Ayrıca hem tasarım olarak hem de bize vaat ettiği özellikler olarak ben bu kulaklığı yine beğendim gibi. Bakalım videonun ilerleyen dakikalarında canlı canlı müzik dinleme performansına bakacağım ve tabii ki diğer özelliklerini sizlerle beraber bakacağız. Bakalım melobuds Pro dedikleri kadar var mı? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi kutunun içinden neler çıkıyordu bir son kez bakalım. Bir adet Q C Y melobuds Pro şarj kutusu, bir çift Q C Y melobuds Pro kulaklıklarımız, iki çift yedek kulak içi silikonlarımız, bir adet tip A'dan Type-C'ye şarj kablomuz ve son olarak da bir adet Q C Y melobuds Pro kullanım kılavuzumuz çıkıyor. Evet, kutu açılımından sonra kulaklığın tasarımını az çok gördünüz. Şimdi bu cihazı aldınız. Hep beraber şimdi izlediğimiz gibi kutusunu da açtınız. Peki Q C Y melobuds Pro telefona nasıl bağlanıyor? Nasıl kullanılıyor? Bazılarınız telefona nasıl bağlandığını soruyor. Ayrıca almadan önce arayüzünde merak edenler var. Alacaksanız veya almadan önce bir fikir sahibi olmanız açısından hepsini göstermeye çalışacağım. Yani aslında bu içeriği Q C Y melobuds Pro'nun bir kullanım kılavuzu olarak düşünebilirsiniz. Hadi o zaman gelin hep beraber bu kulaklığı bir telefonumuza bağlayalım. Arayüzüne bakalım. Daha sonra tekrar buradayız. Evet, şimdi ilk önce telefonunuzun uygulama indirme bölümünden Q C'ye yazıyorsunuz, aratıyorsunuz. İlk başta çıkana logosu bu şekilde telefonunuza ücretsiz indirip kuruyorsunuz. Daha sonra kulaklık kutumuzu elimize alıyoruz. Kapağını açıyorsunuz. Hemen şurada beyaz ışıklar yanıyor. Telefonunuzdan ayarlara giriyorsunuz. Bluetooth kısmına geliyorsunuz. Açıyorsunuz. Bak şimdi hemen burada çıkacak. Gördüğünüz gibi Q C Y melobuds Pro hemen aşağıda belirdi. Buradan bağlantıyı yapıyorsunuz. Saniyeler içinde bağlanıyor. Evet, Q C Y melobuds Pro bağlandı yazıyor. Şimdi burada da işiniz bitiyor. İndirdiğimiz uygulamaya giriyorsunuz. Buradan mailinizle giriş yapıyorsunuz. Ücretsiz bir şekilde. Kapak kapalıyken tekrar açıyorsunuz. Buradan artıya basıyorsunuz. Cihazımız buradan buluyor. Üstüne tıklıyorsunuz. İsterseniz konum servisini de açabilirsiniz. Evet, şimdi bunu buraya koyayım. Şu an kulaklığımız bağlandı. Şimdi telefon uygulamasında şunlara erişebiliyorsunuz. İlk önce bize kulaklığımızı bu şekilde gösteriyor. Sağ kulaklığımızın yüzde yüz şarjı ve sol kulaklığımızın aynı şekilde yüzde yüz şarjı olduğunu buradan görüyorsunuz. Şimdi sol üst köşeye tıkladığınızda burada şimdiye kadar kullandığınız tüm Q C Y kulaklıkları görebiliyorsunuz. Hemen aralarında hızlı bir şekilde geçiş yapabiliyorsunuz. Durumda kulaklıklarınızın durumunu buradan görebiliyorsunuz. Sağdaki üç noktaya tıkladığınızda ürününüzün rengi hangi renkse onu buradan işaretleyebilirsiniz. Bu zaten otomatik seçiyor ama siz de isterseniz buradan ayarlayabilirsiniz. En üstten sese geldiğinizde buradan kulaklığınızın tüm kontrollerini yapabiliyorsunuz. Çok iyi burası. Ses efektlerinde kulaklıklarınızın size hangi türde sesi yansıtacağını seçebiliyorsunuz. Bakın uzamsal ses var, bas kalitesinde bir ses var, popüler var, rock var, yumuşak var ve klasik şekilde tüm ses efektleri ayarlarını buradan ayarlayıp isterseniz de artıya basıp buradan equalizer ayarlarını kendi keyfinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Ben şu anlık bunu kullanmıyorum. Varsayılanda veya uzamsal seste kullanmanızı size öneririm. Burada bize kulaklığın sunduğu gürültü azaltma modu var ve seçenekleri var. Yani şu kulaklığın en sevdiğim noktalarından biri. İsterseniz normal düzeyde dinleyebiliyorsunuz, isterseniz şeffaf modda kullanabiliyorsunuz. Gürültü azaltma modunda olduğunda da siz müzik dinlerken veya konuşurken dış mekandaki gürültüyü size kesinlikle aktarmıyor. Aynı şekilde sesi dışarıya da aktarmıyor. Burada gürültü engelleme seçenekleri daha da kapsamlı bir hale getirebiliyorsunuz. Bakın kapalı havada, işe gidip gelmede, gürültülü ortamlarda, Rüzgar önleyici, gürültü engelleyici özelliğiyle tüm o anki durumunuza göre bu şekilde bunlardan birini seçip, mesela örnek vereyim, sabahleyin işe gidip geliyorsunuz, otobüste, metroda veya benzeri yerlerdeyseniz şuradaki moda alıp kulaklığınızın gürültü engelleme modu bulunduğunuz ortama göre çok daha aktif çalışabiliyor. Son olarak da aşağıda kanal dengesi var. Buradan sağ kulaklığınıza veya sol kulaklığınıza sesin tamamen gitmesini sağlıyorsunuz. Bu tabii ki de ortada kalsın bence. Şimdi son olarak ayarlara geldiğimizde bak bu da gerçekten çok iyi bir özellik. Buradan sağ veya sol kulaklığınıza istediğiniz atamaları yapabiliyorsunuz. Özelleştirme seçeneklerini kullanıp bu aktiviteleri gerçekleştirdiğinizde isterseniz müziği oynatıp durdurabiliyorsunuz. İsterseniz önceki parçaya, isterseniz sonraki parçaya, sesli asistan, ses açma, ses kapama, oyun modu ve A N C modu gibi tüm özellikleri buradan tıklama seçeneklerinden kulaklığınıza tıklayarak özelleştirebilirsiniz. Kulaklığı araya tıkladığınızda diyelim ki kulaklığınızı kaybettiniz. Konum servisiniz açık olursa eğer buradan da haritada görebiliyorsunuz. Diyelim ki açık değil ve kulaklığınızı bulamadınız. Sesi oynata basıyorsunuz. Bak. Duyuyor musunuz? Bu şekilde size bir ses veriyor. Böylece kulaklığınız yakınınızdaysa hemen duyup kulaklığınızı bulabiliyorsunuz. Gayet güzel. Burada planlanmış kapatma var. Buraya bastığınızda cihazınız on beş dakika, yarım saat, altmış dakika veya doksan dakika sonra otomatik olarak kapanacaktır. Özelleştirmeye bastığınızda buradan süreyi kendiniz belirleyebiliyorsunuz. Yani cihazı eğer açık unutursanız otomatik olarak kendisini kapatıyor. Böylece pil tasarrufu da sağlamış oluyor. Buradan da bağlantıyı kesin ve kapatın seçeneklerinden yine bir bağlantıyı kesip kapanmasını sağlayabilirsiniz. Buradan oyun esnasında oyun modunu aktif edebiliyorsunuz. Böylece daha düşük gecikme moduyla oyun keyfinizi de ikiye katlamış oluyorsunuz. Buradan uyku moduna erişebiliyorsunuz. Mesela buraya tıkladığınızda aynı anda çift cihaz bağlantısı gerçekleştirebiliyorsunuz. Yani aynı anda iki cihaza bağlanabiliyorsunuz. Buradan kulaklığınızı güncelleyebiliyorsunuz. Daha fazla ayara tıklattığınızda cihazın adını isteğinize göre yeniden adlandırabiliyorsunuz. Varsayılan ayarlara geri yükleyebiliyorsunuz, sıfırlayabiliyorsunuz ve cihaz bilgisine tıklattığınızda ürünün kimliğine, adına, üreticisine, sürümüne ve rengine hepsine ulaşabiliyorsunuz. Evet, onun dışında uygulamamız bu şekilde. Aşağıdaki menüden ayarlara girdiğinizde ön belleğinizi temizleyebilirsiniz. Kulaklık açılır ayarlarına ulaşabiliyorsunuz. Otomatik açılır pencereyi aktif edebiliyorsunuz. Yeni kelimeler her zaman açık kalsın. Son olarak bulmaya tıklattığımızda da buradan Q C Y firmasının şu an tüm dünyada kampanya olarak tüm ürünlerine böyle ulaşabiliyorsunuz. Gayet de güzel ürünleri var. Zaten Q C Y'yi biliyorsunuzdur. Bayağı fiyat performans ürünlerinde şu an başı çekiyor. Ben de uzun zamandır kullanıyorum. Gayet memnunum. Evet, kulaklığımızı bu şekilde bağlıyoruz ve uygulamamız da gayet akıcı bir şekilde çalışıyor. Ben her zaman gibi tekrar memnun kaldım. Şimdi size hemen hızlıca kulaklıkların kısa yollarını da göstereceğim. Daha kolay bir kullanım sağlamanız için. Şimdi ilk önce telefonunuza arama geldiğinde onaylamak için ve aramayı bitirmek için dokunmatik panele iki kez tıklatıyorsunuz. Şimdi de gelen aramayı reddetmek için dokunmatik panele elinizi bir buçuk saniye civarı basılı tutuyorsunuz ve çekiyorsunuz. Böylece gelen arama reddedilmiş oluyor. Müzik dinlerken parçayı durdurmak veya devam ettirmek için tekrar dokunmatik panele böyle iki kez tıklatıyorsunuz. Sonraki parçaya geçmek için bu kez sağ kulaklığı elinize alıyorsunuz. Sağ kulaklığın dokunmatik paneline üç kez tıklatıyorsunuz.
Böylece diğer şarkıya geçiyorsunuz. Sesli asistan için bu sefer tekrar sol kulaklığı alıyorsunuz ve aynı şekilde burayı da üç kez tıklatıyorsunuz. Kulaklığın düşük gecikme modunu açmak için sol kulaklığın paneline parmağınızı bir buçuk saniye basılı tutuyorsunuz ve çekiyorsunuz. Düşük gecikme modunu aktif ediyorsunuz. Ve son olarak tekrar sağ kulaklığımızı alıyorsunuz. Aktif gürültü engelleme modlar arasında geçiş yapmak için parmağınızı bir buçuk saniye basılı tutuyorsunuz ve çekiyorsunuz. Bunu yaparak şeffaf mod, normal mod ve aktif gürültü engelleme moduna hızlıca geçiş yapabiliyorsunuz. Ve son olarak da tabii ki kulaklıklarımızı yuvalarına koyuyorsunuz ve kapağını kapatıyorsunuz. Kulaklıklarımız da kutumuzda otomatik olarak kapanabiliyor. Evet, artık şu dakikadan sonra bu kulaklığı hem tasarım olarak hem de nasıl bağlayacağınızı, nasıl kullanacağınızı biliyorsunuz. İncelemelerinde en çok sevdiğiniz yerlere geliyoruz. Yani test aşamalarına. Şimdi kulaklığımızı aldık. Canlı canlı her zaman yaptığım gibi başlayacağım. İlk önce kulaklıkları takıp size bir mikrofon testi yapacağım. Daha sonra canlı canlı müziğimizi dinleyeceğiz.
Evet, sesimi şu anda Q C Y melobuds Pro üzerinden duyuyorsunuz. Karşı tarafı aradığınızda sesiniz bu şekilde gidecek. Klasik bir sayımızı yapalım. Pazar, pazar, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, bu kulaklığın da mikrofon performansı bu şekilde.
Evet, şimdi canlı canlı bir müzik açacağım ve testini yapacağım. Yalnız ondan önce şu an aktif gürültü engelleme açık. Normalde şu an ortamda klima sesi var. Taktığımdan beri gram duymuyorum. Sesi inanılmaz kesiyor. Şimdi hem müzik dinlerken bir kalitesine bakacağım hem de aktif gürültü engellemeye bakacağım. Şu an şarkıyı açtım. Bakın baslar çok iyi vuruyor. Tizler orta seviyede. Midler de gayet yerinde. Tekrar söylüyorum, aktif gürültü engelleme özelliği çok iyi çalışıyor. Müzik kalitesi de gerçekten çok iyi. Şöyle yapıyorum. Kulaklıklar kesinlikle oynamıyor. Kulak içi silikon olduğu için de tutuculuğu maksimum seviyede. Şimdi yaptığım diğer testleri size göstereceğim. Çünkü sizin de bunlara şahit olmanız lazım. Ama hemen öncesinde size şu kulaklığın bir öne çıkan özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Hem de bu arada kullandığım süre zarfında edindiğim tecrübeleri söyleyeceğim. L D A C codec ve Hi-Res sertifikası bu kulaklığı gerçekten üst seviyeye çıkarmış. Normal bir kulaklığa göre üç buçuk kat daha net, pürüzsüz ve zengin bir ses alıyorsunuz. iki yüz elli altı kilobit per second değerlerini veren normal A A C kodeklerine göre tam yüzde üç yüz elli kat daha fazla ve yine tam dokuz yüz doksan kilobit per second daha fazla data alabiliyorsunuz. Tam dört adet aktif gürültü engelleme özelliği var. Kalabalıkta, ev ortamında, otobüste, caddede, trende inanılmaz iyi performanslar veriyor. Onun dışında kış günü dışarıdasınız, aşırı fırtına var veya çok fazla rüzgarlı hava var. Kulaklığın A N C özelliğini rüzgar moduna aldığınızda ne hortum, ne kasırga, ne rüzgar gürültüsü kulaklıktan size yansımıyor. Ayrıca kulaklıkta şeffaf mod ve kafa izleme mod da var. Ne dedim? Yeterli çalışıyor. Çok çok üst seviye performans beklemeyin ama kabul edilebilir bir düzeyde. Kızılötesi ve otomatik kulak algılama özelliğiyle çok kompakt bir tasarıma sahip. Q C Y melobuds Pro kulaklığın içinde tam altı adet mikrofon var. Bunlar sayesinde telefon görüşmelerinde muadillerine göre çok daha kristal clear dediğimiz, yani olabildiğince berrak telefon görüşmeleri yapabiliyorsunuz. Kulaklıkların içinde bulunan on iki milimetrelik sürücüler ile özellikle müzik dinlerken sizi bayağı bir sese doyuruyor. Mesela müzik dinlerken son sesle açsam bile kesinlikle bir bozulma olmuyor. Adamlar tamamen nokta atışı yapmışlar. Yani hep söylediğim gibi fiyatına göre çok çok iyi bir performans veriyor. seksen milisaniyelik düşük ses gecikme özelliğiyle oyun oynamayı seviyorsanız performans açısından bayağı bir fayda sağlıyor. Hepsini denedim, şimdi göstereceğim. Kulaklıklar aynı anda iki cihaza bağlanıyor. Böylece çoklu cihaz kullanımını da size sağlıyor. Ve son olarak şarj olayına gelince bu da abartmıyorum, gerçekten çok iyi. Eğer aktif gürültü engelleme özelliğini kapalı kullanırsanız tek şarj ile kulaklıklar sekiz buçuk saat, kutuyla beraber tam otuz dört saat kullanım sağlıyor. Çok çok iyi bir süre değil mi? Bu tam beş yüz on adet müzik dinleyebileceğiniz anlamına geliyor. Eğer aktif gürültü engelleme modu açık kullanırsanız da tek şarj ile sadece kulaklıklar yedi buçuk saat, kutuyla beraber otuz saat kullanım sağlıyor. Yine hala efsane bir süre. Sadece on dakikalık şarj ile size bir saat kullanım sağlıyor. Mesela tasarım olarak şunu soranlar oluyor. Kulaklık parmak izi bırakıyor mu? O kadar parmak izi bırakmayı denedim ama bir türlü başaramadım. Onun dışında cepte çok büyük duruyor mu diye soranlar da var. Bunu da sizin için denedim. Gördüğünüz gibi cebinize koyduğunuzda hiç de sırıtmıyor. Yani adamlar da bin beş yüz liralık kulaklığın içine daha ne koysunlar. Artık size yaptığım testleri göstermek istiyorum. Çok daha fazla bekletmeden sonrasında tekrar buradayız.
Evet, sesimi şu anda kulaklıklar üzerinden duyuyorsunuz. Şu an caddede gürültülü bir ortamdayım. Kulaklıklar ile karşı tarafı aradığınızda gürültülü bir ortamdan karşı tarafta telefondan ses bu şekilde duyulacaktır. Klasik sayımızı yapalım. Pazar, pazar, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, Q C melobuds Pro'nun gürültülü ortamdayken ses performansı telefona bu şekilde gidiyor.
Evet, eğer bir kulaklık almak istiyorsanız hem fiyat performans olsun hem tasarım olarak hem de özellik olarak size Q C Y melobuds Pro'yu kesinlikle öneriyorum. Sponsor olduğu için değil, kullananlar varsa aşağıda yorumlarda yazsın. Gerçekten çok iyi bir cihaz. Şu an bin beş yüz liraya alabileceğiniz kulaklıkların bence en iyisi. En çok beğendiğim olayı aktif gürültü engelleme özelliği, telefonla görüşme yaparken parazitin en az seviyeye indirilmesi ve müzik dinlerken aldığım çok iyi hissiyat. Yani cidden müziğe doydum. Eğer bu kulaklığı almak istiyorsanız açıklama kısmına linkini koyuyorum. Tıklayıp güvenle alabilirsiniz. Dedikten sonra artık yavaş yavaş kapatıyorum. Eğer bu içerik sana yararlı olduysa lütfen kanalıma abone olmayı, hemen yandaki bildirim çanını açmayı ve önemlisi beğen tuşuna basıp aşağıda yorumlarda fikrinizi belirtirseniz çok sevinirim. Siz beğendikçe ve yorum yaptıkça bu tarz videolar çok daha fazla gelecek ve herkesin karşısına çıkacak. O yüzden unutmayın derim. O zaman şimdilik bana müsaade. Kendinize çok iyi bakın. Teknolojiden uzak kalmayın.